Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Dogecoin olarak tanınan Meme Coin projesi Shiba Inu, Türkiye'nin en büyük ve en eski borsasında listelenecek.
Killer İkinci en büyük köpek
Kripto para birimi olan Shiba Inu, Türkiye'nin köklü kripto borsası olan btctürk'te listelenmeye hazırlanıyor. Perşembe günü yapılan duyuruya göre, kullanıcılar 15 Ekim'de saat 12'den itibaren SHIB tokenlerini yatırabilecek ve çekebilecek. Videolarımızdan da bildiğiniz üzere, Meme Coin, son 2 aydır borsalarda bolca çekiş kazanıyor. Bu haftanın başlarında Shiba Inu, Hindistan'daki en eski kripto borsası olan ZebPay'da listelendi.
Coinbase,
Eylül ayında Dogecoin Knockout'ını ekledi.
Bir aydan
Kısa bir süre içinde SHIB, en büyük Amerikan borsasında en çok işlem gören kripto para birimi oldu. İstanbul merkezli btctürk, 2013'ten beri faaliyet gösteriyor ve ülkedeki lider borsa olmaya devam ediyor. Sizce btctürk borsasında Shiba Coin listelemesi nasıl bir etki yaratır? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.